ParaGöz kanalına hoş geldiniz. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Kuzey Boru, Mega Metal, Avrupa Kent Gayrimenkul ve Agrotech hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle Kuzey Boru'dan bahsedelim. Kuzey Boru tavan serisini sürdürmeye devam ediyor. 167 lira 80 kuruşa getirdi son fiyatını arkadaşlar. Mega Metal son fiyatı 45 lira 08 kuruş, %2.84'lük bir geri çekilme yaptı. Buna bir kar satışı diyebiliriz arkadaşlar. Sıkıntı yok diye düşünüyorum. Avrupa Kent Gayrimenkul son fiyatını 53 lira 50 kuruşa getirdi. %2.19'luk bir geri çekilme yaptı. 55 liranın üzerine attı, geri çekildi, üzerine çıktı, geri çekildi. Daha öncesinde söylemiştim arkadaşlar. Bu 55 liraları gördüğünde insanlar ben satacağım, yani zararımı kurtarayım, 55 liraya gelsin satacağım diyen çok fazla insan var. Muhtemelen 55'e geldiğinde bir miktar yatay gidebilir oralarda. O satan insanların kağıtlarını toplamak için 55'lerde biraz bekletebilirler diye konuşmuştuk. Bugün birçok insanın satış yaptığını ve şirketlerin o kağıtları ufak ufak topladığını düşünüyorum arkadaşlar. 1-2 gün böyle 55'lerde yatay gidebilir diye konuşmuştuk daha önce. Da normal, yani konuştuğumuz üzere hareketliliğini sürdürüyor diyebiliriz. Agrotech tavan gitti bugün %9.92'lik 25 lira 92 kuruşa getirdi son fiyatını. O da arkadaşlar gayet iyi bir stabil şekilde yükselişini sürdürüyor diyebiliriz. Hemen şöyle tablodan bir göz atalım arkadaşlarım. Birlikte bakalım Kuzey Boru ne durumda. Yükselen trend çizgisini görüyorsunuz arkadaşlar. Yükselen trend çizgisinin çok çok üzerine çıktı. Yani yükselen trend çizgisiyle bağını kopardı neredeyse. Yukarı doğru hareketliliğini sürdürüyor. Şimdi bu şekilde giderken çok fazla tedirgin olan arkadaşlara her zaman diyorum. Eğer çok aşırı tedirginlik yaşıyorsan %30'luk bir kar satışı yapıp herhangi bir aşağı dökülmelerde o çıkardığın %30'u kenara koy ki döküldüğünde aşağıdan ucuza yeniden mal kapabilirsin diye konuşuyoruz arkadaşlar. Veya yok kardeşim bu yukarıya gidişini sürdürecek, ben %30 da çıkarmayacağım, bütün paramla yukarı doğru gidişine şahit olmak istiyorum diyorsanız size kalmış bir şey tercih tabii bu arkadaşlar. Ama şöyle bakıldığında arkadaşlar her şirket yukarı doğru para pompalıyorlar. Şimdi bu şeyin hisseye arkadaşlar muhtemelen belli bir miktar yükseliş yaptıktan sonra adam içeri soktuğu paradan kar payı almak isteyecektir. Satış gelebilir bir yerden sonra. O yüzden tetikte olmak lazım diyor. Ben dediğim gibi yani %30'luk kar satışı yapıyorum ben böyle tedirgin olduğum zaman çok yükseldiğinde aşağıdan yeniden mal kapabilmek için kenara katıyorum. Şu şurada dursun diyorum.
Geri çekilmesi için. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani gidişatı güzel görünüyor şimdilik. Yarın da FED faiz kararı gerginliği olacak Borsa İstanbul'da ama FED faiz kararı açıklamasında pozitif bir haber çıkarsa arkadaşlar kağıtların hepsi yukarı doğru bir zıplama yapabilir. Mesela faiz düşürmeye gidilebileceği konuşuluyordu. Eğer faiz düşürmeye giderse FED gerçekten pozitif bomba gibi bir etki yapar. Kağıtların hepsi yukarı doğru atak yapabilir. Ama meclisinde öyle denilmiyor. İşte bir kez daha faiz arttırmaya gidilmeli falan diye şeyler, söylemler değişiklik göstermeye başladı. En kötü ihtimal pas geçebiliriz. Belki pas geçiyoruz diyebilirler. O da Borsa İstanbul'a yine pozitif etki yapacaktır. Hani borsa faiz düşürme etkisi kadar olmasa da pozitif. Yani Borsa İstanbul yine yukarı hareketlilik alır arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bakalım hep birlikte bekleyip göreceğiz. Kuzey Boru'nun şimdilik gidişatı güzel. Sert bir satış gelirse de dediğim gibi yani şurada 115 lira falan belki çekilebilir arkadaşlar. Dökülebilir ama akabinde yeniden yukarı doğru yüzünü dönüp yoluna devam eder yani. Şimdilik gidişatı güzel diyebiliriz. Diğer bir kağıdımız arkadaşlar Mega Metal %40 son fiyatı 45 lira 08, %2.84'lük bir geri çekilme yapmış Mega Metal arkadaşlar. Mega Metal'in bulunduğu yer gayet normal diyebilirim. Yani kar satışı gelebilir arkadaşlar. Yani dediğim gibi şirketler içeri tondan para pompalıyor. Adam illaki yukarı doğru giderken kar payı almayı tercih edecektir diye daha öncesinden de konuşmuştuk. Şöyle Mega Metal'e baktığımızda arkadaşlar yukarı doğru giden bir çanak kulp formasyonu oluşturduktan sonra burayı oluşturduğunda bu kağıt buradan yukarı basıp gider arkadaşlar diye konuşmuştuk. Çanak kulp formasyonunu oluşturduktan sonra arkadaşlar gayet iyi bir tepki sıçrayışıyla başladı ve tavan tavan çekerek yukarı doğru bayağı bir ivme yakaladı. Şurada yukarı geldiğinde kar satışı bakın en son yani tavan tavan giderken sert bir kar satışı gelmiş. Sonra tekrar yukarı doğru sürmüşler. Yatayda alış satışlar olmuş. Yani satanlar olduğunca şirketlerden de o kağıtları toplamışlar ve yeniden yukarı sürdükten sonra yeniden bir kar satışı geldi. Bayağı sert bir kar satışı diyebiliriz yani. Yeniden yüzünü yukarı dönüp hareketliliğini devam ettirecektir arkadaşlar. Burada bizim yapmamız gereken şey sabırla beklemek. Yani yeni kağıtların hiçbiri çok böyle aşağılarda halka arz fiyatının oralarda kalmaz. Sadece bizim ihtiyacımız olan sabırlı olmak, sabırla beklemek. Yani kağıt yukarı gider diyorum. Adam öbürsü gün sabahleyin kalkmış gözünü olacak. Hani gider dedim gitmedi falan. Ya yarın için bir günde bir kağıt gider gitmez değil. Kumarcı mısın kardeşim?
Kağıt yukarı gidecektir. Bizim sadece ne diyorum? Sabırla beklememiz gerek diyorum. Yani sabırla bekleyeceksin senin bir gün mü? Bugün akşam dinledim videoyu, sabaha kadarsa sabrın, dinleme abi beni. <laughs> Şimdi bulunduğu yerler fena değil. Şu şeyin dışında kalmazsak iyi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü bunun dışında kalması bizi biraz daha aşağı çekebilir ki sat sinyalini de yakabilir yani, öyle söyleyeyim. Şurada bakın al sinyali 43 liralarda, çok uzak değil arkadaşlar. Eğer aşağı doğru hareketlilik alırsa ki yarın FED faiz kararı açıklanacağı saate kadar, galiba 2'de mi açıklanıyor tam saatinde bilmiyorum ama o saate kadar da arkadaşlar ufaktan geri çekilmeler yaşayabilir. Yani şu al sinyalinin oraya kadar dökülebilir ama FED faiz kararı açıklamasında biz pas geçiyoruz ya faiz düşürüyoruz veya pas geçiyoruz denilirse arkadaşlar, bana sanki pas geçecekler gibi geliyor, bilmiyorum. <laughs> Öyle bir his var içimde. Bu da yani en kötü ihtimal 43'lerin oraya doğru dökülüp arkadaşlar oradan yeniden yüzünü yukarı dönecektir. Yukarı doğru hareketlilik alabilir. Pozitif haber geldiği takdirde Perşembe günü de arkadaşlar yukarı hareketliliğini sürdürecektir diye düşünüyorum. Yani yeni tahtalarda çok fazla panik yapmadan sabırla beklemek gerekiyor. Bu tahtalar yukarı doğru gider ki benim elimde de 20 tane var, yani 330 lira karlılığım var, işte fena değil. Bayağı da elimde tutacağım yani, bu kağıt daha buralar değil, bu çok yukarılara hak ediyor. Ve Borsa İstanbul'da da genel anlamda pozitif bir hava var. Bu hava, böyle pozitif hava sürdüğü müddetçe de kağıtlarımı satmam ben, öyle söyleyeyim. Şimdi diğer bir kağıdımıza geçelim. Avrupa Kent Gayrimenkul 53 lira 50 kuruş son fiyatı, %2.19'luk bir geri çekilme yapmış. Avrupa Kent Gayrimenkul'ü zaten konuşmuştuk arkadaşlar. Şuradan hemen grafiğini açalım. Ne demiştim ben? Birçok kardeşimiz dedim arkadaşlar, bu kağıt halka arz fiyatına gelsin, ben satarım, paramı kurtarırım falan diyen çok fazla yorum görüyorum ben YouTube'da. Demek ki şirketler de bunları görüyordur. Ne demiştik arkadaşlar? Şurada kulp hareketini oluşturduktan sonra 55 lira çizgisine geldi. Bakın şuraya. Buradan basıp gidecektir bu kağıt ama buraya geldiğinde arkadaşlar 2 gün buralarda bizi süründürebilir, 1-2 gün. Çünkü niye? Çok fazla ben buralarda gelsin paramı kurtarıp çıkacağım diyen arkadaşlar vardı. Onların kağıtlarını toplarlar buralarda diye konuşmuştuk arkadaşlar. Şimdi o arkadaşların kağıtlarını topluyorlar. 55 lira civarlarında o bantlarda, o sularda arkadaşlar 1-2 gün gezinebilir ki sabrı tükenenlerin orada paramı kurtardım diye sevinenlerin kağıdını sıfır noktasından almak için 55 lira halka arz fiyatı, adam sıfır noktasından alacak, o kağıtları toplayacak yani. Buraya kadar gelmişken ben olsam satmam dedim yani. Çünkü niye? Kağıdın tam artık yükselme noktasına gelmiş. Buradan artık yukarı doğru basıp gideceği noktaya gelmişken ben niye kağıdımı satayım dedim yani.
Şimdi burada sabırla bekleyeceğiz arkadaşlar. Avrupa Kent gayrimenkul dedi. Yarın FED faiz kararı pozitif gelirse arkadaşlar, ki öyle düşün. Yani pas geçse bile pozitif etki yapacaktır ki bu perşembe gününe de sürer. Yani bu hafta sonuna kadar bu 55 lirayı kırıp yukarı doğru hareketliliğini alacaktır diye düşünüyorum Avrupa Kent Gayrimenkul'de de. O yüzden 1-2 gün sabırla beklemek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim. Agrot 25 lira 92 kuruşa getirdi fiyatını arkadaşlar. Gayet müthiş bir performans gösteriyor bu kağıtta arkadaşlar. Yani ben Agrot'tan da bu performansı beklemiyordum diyebilirim açıkçası. Bu da Kuzey Boru gibi şeyden, yükselen trend çizgisinden koptu, yukarı doğru ayrıldı gidiyor arkadaşlar. Şöyle bakıldığında yükselen bir trend çizgimiz vardı. Bu çizgiye ara ara vurup devam ediyordu yoluna. Şurada arkadaşlar kopmuş, yukarı doğru yükselen trend çizgimizden ayrılmış, kendi başına buyruk <laughs> gidiyor diyebiliriz. Arada ufak kar satışları geliyor. Bakın şöyle yatay kar satışları gelirse güzel olur arkadaşlar. Burada çok ufak kar satışları var. Onun haricinde yatayda kar satışı gelebilir ama şöyle bakıldığında 30 liraya kadar gidecek gibi görünüyor. Yani hafta sonuna kadar 30 liralara doğru yürüyecek gibi görünüyor arkadaşlar. Yani FED faiz kararı pozitif bir etki yaptığını düşünürsek, ki öyle düşünüyorum ben, tahmin ediyorum. Bu kağıtta arkadaşlar Cuma günü 30 liralar falan test eder gibi görünüyor. Bakalım hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlarım. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.